Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, yavrularımız yuvadan çıktılar. Yani yirmi beş günlük oldular an itibariyle. yirmi beş günlük halleri. Yani bayağı irileştiler. Bayağı atikleştiler. Bakın şöyle. Neredeyse bir aylık oldular. Geziyorlar arkadaşlar böyle. Şimdi anneleri biraz yabani. Onun için bize çok şey yapmıyor. Yüz vermiyor ama bunları bayağı alışkın e, büyüttüğümüz için bunlarda bir sıkıntı yok. Sadece oyun oynamak için kaçıyorlar. Şöyle hatta göstereyim. Bakın annesinin yanına gidecek. <laughs> Yakaladım. Evet, burada Brüksel lahanalarımız var. Pazardan getirmiştim. Ee, bayağı yiyorlar. Şunu yeni koydum. Karnabahar bu. Şöyle Brüksel lahanamız var. Şura tuvaletleri. Oranın haricinde tuvalet yapmıyorlar. Böyle oynuyorlar. Bu yerdeki mısır. Buğdayları da var. Geziyorlar böyle. Yine ben e, günlüklerine göre işte şeylerini atarım, paylaşırım. Gelişimlerini. İşte şimdilik kuru yem vesaire yiyorlar, buğday falan. Şu boyuta geldiler yani. O tüysüz yavru hallerinden bu boyuta geldiler ve yuvadan çıktılar artık.
Eve de götürüyorum ara sıra bize alışsınlar diye. Şöyle bir ses yaptığım zaman hemen korkup yuvaya giriş yapıyorlar. <laughs> Yuvada da göstereyim. Hemen çıktı bakın. Yuvada da bu şekildeler. Bakın terliğimi yiyor şu anda. Neyse kapatalım. Evet böyle arkadaşlar, yani ne vermemiz gerekiyor? Buğday veriyorum. Ee, böyle yapraklardan ekmek var. Yani kemirme alışkanlıklarını yerine getirebilmeleri gerekiyor rahat bir şekilde. Bu da ekmek olur. Tekme attım yanlışlıkla siyahımıza. Ekmek olur işte, dal, e, söğüt ağacının dalı olabilirse şöyle çekeyim. Böyle yiyorlar arkadaşlar. El yalama huyları da var biraz. Bu tüylü. Neden böyle bilmiyorum ama kardeşinden tüylü bu. Evet, o burada şey yiyor, lahana. Sen de ye git, sen de ye. Böyle görmüş olduğunuz gibi Brüksel lahanası. Yiyorlar yani. Gerçi mecbur yiyorlar. Yeşillik olduğu zaman. Yani buğdayı da yiyorlar. Öyle şey gözükmesin. Ekmek, buğday, mısır, işte çeşitli lahana, ot, yonca. Böyle yiyorlar. Yani şöyle söyleyeyim. Ee, şuraya oturayım hemen şuraya. Şöyle söyleyeyim. Ee, bu tavşanlarda kesinlikle hiçbir e, yem yemek seçme huyu yok. E, ve e, bir de geniş yer olacak arkadaşlar. Geniş olmazsa yazık. İşkence etmiş olursunuz. Şimdi bizim böyle hep geniş. Bakın oynaşıyorlar gördüğünüz gibi. Şöyle de yakın çekim yapayım. Böyle oynaşıyorlar.
Böyle ayağa kalkmaya falan alıştılar işte. Kazmaya falan alıştılar. Çok hızlılar böyle. Viraj alıyorlar falan. Yani emin olun tavuktan daha karlı, onu söyleyeyim. Tavuktan daha karlı bir iş. Tavşan işi. Ya bizim tabii iki yavrumuz doğdu. Asgari bu. Yani en az iki. Belki de görülmemiştir bile. İki yavru ama bizde iki yavru oldu. Eminim bundan sonraki nesillerde daha fazla yavru alırız ondan. yedi sekiz. Böyle başladı, böyle devam etmez diye düşünüyorum. Ama olsun. Yine e, çok yavru olup da e, bereketsiz olanlar oluyor. Yani hiç büyümeyenler, işte efendime söyleyeyim, hiç gelişmeyenler, ölenler oluyor. Ama biz çok şükür hiç öyle bir yavru kaybı vesaire hiç öyle bir şey yaşamadık. Zaten yaşasaydık yavrumuz biterdi. Çok atikler ve böyle çok heyecanlılar. Tavşanların doğası gereği tavşanlar serbest olmak isteyen hayvanlar. Yani açıkçası öyle söyleyeyim. Şöyle oynamalarını, ekmek yiyor orada gördüğünüz gibi. Tuvalet alışkanlıklarını söylemek gerekirse bakın. Şu bölgenin haricinde dışkı veya çiş. Mesela bunlar yavruların çişleri. Yine alışmaları süper bir şey. Anneleri şu, e, beyazın girdiği köşeye idrarlarını yapıyorlar. Yapıyor anneleri. Ama bunlar artık buralara alışmışlar. Zamanla alışırlar. Çok şükür ki şuralara yapmıyorlar. Yani çok alışıklar. Aslında ev ortamında vesaire rahatça beslenebilecek hayvanlar. Şey, siyah içeri girdi. Bakalım çıkacağı, çıkacak mı? Evet, bakın gördüğünüz gibi. Böyle yukarı bakıyor. Ayaklarını kaldırıyor falan. Siyah çıktı, evet. Bakın burada. Ve çok da dayanıklı hayvanlar yani tavşanlar. Öyle mesela o kadar yavruluklarında bura acayip soğuk oldu. Ee, burada ciddi anlamda bir soğuk oluyor ama hiç buna karşılık bu kadar hareketli ve heyecanlı olmaları da çok hoşuma gitti yani. Hiç uyuşma vesaire böyle gözükmedi. Çok şükür de inşallah daha da gözükmez. Bu tavşanların fıtratları gereği böyle.
Böyle koşturuyorlar. Anneleri tabii bizden ürktüğü için anneleri çıkmıyor ama bunlar alıştılar. Bakın gördüğünüz gibi iki ayak üstüne dikeliyorlar. Çünkü buradan kaçma planları falan kurmaya çalışıyorlar ama burada yetmiyor onlara. Bakın gördüğünüz gibi. Şu iki ayak üstünde durması çok güzel. Çok tatlı duruyor. Bakın bakın. <laughs> O da öyle. Evet bakın burada. Far görmüş tavşan efsanesi gerçek mi acaba? Hareket etmiyor ama. Sanmıyorum gerçek olduğunu. Gerçi şey ya. Burası e, ışık var ya şu anda. Ona alıştıkları için de olabilir. Birden karanlıkta dursalar tutsak belki far görmüş tavşan gibi kalırlar ama bilmiyorum. Gördüğünüz gibi bu kadar da ehlileştiler yani. İnsana alıştılar. Yoksa şu anda e, bu kutudan çıkartamazdık onları anneleri gibi. Ya bu yerde bayağı geniş olması açısından vesaire onlar için çok iyi. Süper yani. Aslında onlara toprak vesaire de olsa daha güzel olur ama en yaparım en yakın zamanda öyle topraklı bir yer. Bu enerjileri ekmek yiyorlar. Bol su içiyorlar, onu söyleyeyim. Bakın bakın bakın. <laughs> Bu bidon da devrilmemesi için bu gemliğin arkadaşlar. Çok güzel. Hoşuma gitti. Bir maşallahınızı alırız yani arkadaşlar. yirmi beş günlükler. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Devamı paylaşırım inşallah. Allah ömür fırsat verirse. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.